İyi geceler. Ne dediysek o oldu. Milli takım gol atamadı, sahada kayboldu. Yani bunun lamı cimi yok arkadaşlar. Santrforsuz oyun milli takım için kayıp demek. Neden demek onu söyleyeyim. Yunus Akgün kaleciyle karşı karşıya kaldı. Vurdu, kaleci çıkardı. Kerem Aktürkoğlu kaleciyle karşı karşıya kalamadı. Topuğuna tekme yedi. Hakem penaltı vermedi. İyi ki de vermedi. İkinci yarı ne olduğunu anladık. Devam ediyorum. Santrforsuz oyunda Barış Alper bal yapmayan arı gibi dolandı durdu. Tamamen boşluğa koştu. Sonunda hocası onu oyundan çıkardı. Neden yerine Enes Ünal'ı aldı? İşte onu da bilmiyorum. Orada da kalecinin gene kaleciyle karşı karşıya kaval kemiğiyle vurması ona nasip oldu. Anlatabiliyor muyum? Oyun devam etti. Penaltı çalındı. Penaltıyı Kerem Aktürkoğlu direğe nişanladı. Yani Arda Güler boş kaleye kaçırdı. Hocası yanında saç baş yoldu. Saçları da güzel yani Montella'nın. Ama ben bunların hepsini harfiyen söyledim milli maç öncesinde. Bakın milli maç öncesi yayınım burada hemen yaklaşık 4-5 saat önce koymuşum. Demişim ki bu futbolla Barış Alper'le başlarsa biz bu maçı kazanamayız. Kazanamadık ama kaybetmedik. Peki bundan sonraki maçı yenilmeyeceğimizin garantisi var mı? Bence yok. Bence yok. Yani bu şekilde neyi ispatlamaya çalışıyorsun be adam? Niye kaderinle inatlaşıyorsun? Biz söyledik, Umut Nayır'ı oynat. Enes Ünal'dan da Barış Alper'den de daha iyi. Çünkü ayağı takatuka değil. Kaval kemiğini kullanmıyor adam. Oyun zekası var. Santrfor pozisyonunu biliyor. Ve belli bir top tekniği var. Tamam, bir Osimhen değil. Bir Icardi değil. Ama oynatabileceğin en iyi adam ya Bertu ya da neyse işte, ya da Umut Nayır. Nereden çıkarıyorsun Enes Ünal'ı oyuna sokuyorsun ya? Bak bu santrforla oynama olmuyor bize mi demek için? Peki o zaman niye senin milli takımın 25 orta yaptı? 25 ortayı kime yaptı adam? Kime yaptı ya? Ben inanamıyorum yani, böyle nasıl bir saçma sapan oyun şekli bu ya? 25 orta yapılıyor. Bir de saha zemini. Rezil bir zemin o. Kayseri'nin zemini. Yeşil gibi görünüyor ama o takatukalar ondan oluyor biraz da. Sahanın en iyisi Yunus Akgün'dü. Ama milli takımın yüzü gülmedi Yunus Akgün'le. Neden? O da çünkü topları elinden geleni yaptı. Top taşıdı. Kaleciyle karşıya karşıya kaldı. Kaçırdı. Ama istediği golü atamadı. Maalesef. Neden? Çünkü santrfor yok. Al oyuna şeyi, Bertu. Yapıyorsun, şişiriyorsun madem içeriği.
Ya Okan Buruk'un cesaretinin %1'i bu Montella'da yok ya. Adam 3 santrforla oynuyor. 2 sahte, 2 açık, 2 sağ forvet, sol forvet, 2 tane merkez santrfor, arkalarında sahte 9. Sayayım mı isimlerini? Yunus Akgün, Barış Alper, Victor Osimhen, Mauro Icardi, Dries Mertens, bir de en arkada, onların da arkasında Gabriel Sara. O da ofansif orta saha. Yani herif Okan Buruk 3-1-6 oynuyor. Bu beyefendi 4-6-0 neymiş? Modern futbol. Hadi lan! Modern futbolmuş. Real Madrid paçavraya döndü. 2 maçta 7 gol yedi. Barcelona'dan, Milan'dan. Ne oldu o santrforsuz oyun? Yerle bir. Mbappe'yi şimdi sokuşturacak yer arıyorlar. Yok öyle bir futbol. Sen böyle oynamaya alışmış bir milli takımı, habire orta yapan bir milli takımı santrforsuz oynatamazsın arkadaş. Rezil ettin ya kendini. Farkında değil misin? Neymiş? Öyle işte o santrfor tartışılmalarını özlemişmiş. E al şimdi herkes tartışacak. Herkes tartışacak. Niye kapak başlığımı biz söyledik diye attım? Çünkü ben tekil değilim. Çoğulum. Çoğunluk diyor ki arkadaş bu santrforsuz oynanmaz bu oyun. Türkiye Ligi'ndeki oyuncular buna alışkın değil. Avrupa'ya gidenler de adapte olamamışlar. Santrforsuz oyun diye bir kural yok futbolda. Elinde varsa en kötüsü dahi olsa santrforu oyuna sokacaksın. Ama o en kötünün de kötüsünü buldu, gitti Enes Ünal'ı soktu. Enes Ünal gelmiş geçmiş en kısır milli takım santrforu. 3 golü mü var, 4 golü mü var bilmiyorum yani. O da ikisi penaltıdır yani. Keşke penaltıyı ona attırsaydın. Niye Kerem'e attırıyorsun? O kadar da mı kafan basmıyor? Yani bunda var ya, elim ayağım titriyor. Söylediklerim gerçekleştiği için üzülüyorum ya. Keşke ben yanılsaydım diyorum. Keşke beni ters köşe yapsaydım. Montella ve Kerem Aktürkoğlu ve Barış Alper diyorum. Barış 2 gol, Kerem 3 gol atsaydı ama yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Milli takım hocasının da oyuncularının da ayakları yere basmıyor. Ayakları yere basmadığı için de böyle ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Yani rüyada gibi oynuyorlar. Zafer sarhoşluğundan falan değil, gevşeklikten değil, panik atak halinde oynuyorlar. Yani çok muazzam bir efor sarf ettiler. Yazık günah değil mi ya? Bu kadar enerji sarf edilir mi? Bu kadar enerji israf edilir mi? Sağdan orta, soldan orta, sıfırdan orta, kanattan orta. Sonuç koskoca bir sıfır. Çöpe atılan bir ilk yarı. İkinci yarıda az daha gol yenecek. Bir de direkten dönen topları var adamların. Böyle saçma sapan bir oyun. Şimdi kalkacak ne diyecek merak ediyorum. Ama ben bunu maç öncesi yaptığım videonun teyidi amacıyla yayınlıyorum. Açık söyleyeyim. Ben bunu demiştim demek için yayınlıyorum. Söyledim.
Videom fazla seyredilmedi. 20-30 kişi seyretti ya da seyretmedi. Bilmiyorum. Ama bunu daha çok insan seyredecek. Niye? Çünkü skora göre yorum yapıyorum. Ama ben skora göre yorum yapmadım. Söyledim. Testi kırılmadan yol göstereyim dedim. Ama biz kimiz ki? Ateşimiz olsa cürmümüz kadar yer yakar. Ne oldu? Sonuç? Montella'nın Roma'ya gitmesi için dua ettim. İnanın dua ettim. Ama Roma Ranieri ile anlaşmış. Bu İtalyan başımızda bela olarak kalmış. Öyle düşünüyorum artık. <laughs> Ya Galler dediğim milli takım saçma sapan bir oyun oynuyor. Aşırı top kayıplarıyla mücadele ediyor. Yani bizimkiler daha derli toplu, ayakları daha düzgün. Yani o Arda Güler'in de Real Madrid'de ne yaptığını görmüş olduk. Niye oynatılmadığını anlamış olduk. Boş kaleye dağlara taşlara vurdu ya. Penaltıdan daha net pozisyon. Bunda ya bu kötü vuruşlarda, kötü ortalarda zeminin de etkisi olabilir. Kayseri'nin zeminini de ben çünkü biliyorum, kötü bir zemin yani. O maçı oraya alan zihniyeti de anlamıyorum. Top tekniği yüksek bir takımı bozuk zeminde oynattığın zaman rakibin fizik gücüyle eşlenik hale getirirsin. Avantajlarını kaybedersin yani. Yunus Akgün sahada fraktal geometrinin adamıydı. Diğerleri Öklit geometrisinin düz topçular. Kesiyorlar, kesiyorlar, ortalıyorlar. Rakibe gidiyor, çarpıyor, şey yapıyor. Penaltı kaçabilir. Gol de yenebilir. Ama senin 3-4 tane atman lazım bu takıma. Acemi bir takım bu Galler. Daha iyi görünmenin sebebi onların yaptığı hatalar. Preste top kayıpları, efendim çıkarken top kayıpları. Her şeyi yaptılar. Sadece ceza sahası içinde kümelip önlediler. Bir iki tane atakları var. Beraberliğe de sevindiler işte. Daha fazla konuşup da ne canımı sıkmak istiyorum. Ağzımdan küfür kaçacak. O yüzden bu videoyu kısa kesiyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım paylaşırsınız. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Herkese iyi geceler diliyorum. Bundan daha iyi sonuçlar almamız dileğiyle. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola.